Bu sorumuz da tabii ki yani birçok madde içermektedir. Yani bu kişinin fiziksel boyutunu, zihinsel boyutunu veyahut da kişinin hatta beslenmesiyle ilgili de çok yakından ilgisi vardır bu işin. Çünkü unutmayın, kaslarımızın yönetimi ne kadar da bizim bilinçli ve koordinasyonumuza bağlı gibi gözükse de kasların kalitesini ve onların ihtiyaç duyduğu protein malzemesini üretecek olan arkadaşımız unutmayın karaciğerimizdir. Veyahut da kemikleri bir arada tutacak olan ve kaslara yükün binmemesini sağlayacak olan bağlarımızın laksite dediğimiz gevşekliğini veyahut da onlardaki tonusu sağlayacak olan dalak sistemimizdir. Veya kemiklerin iliğinin, yani kemiklerin kalitesinin, mukavemetinin, onlardaki o dejenerasyonu önleyecek olan, onlardaki erimeyi önleyecek olan organımız unutmayın ki böbrektir. Şimdi siz bunu göz ardı ederekten sadece bir iki maddeyle bunu geçiştirmeye çalışırsınızsa bu kesinlikle nedir? Sizi sonuca vardırmayacaktır. Onun için lütfen bir iç organ bağlantısını gözden geçirmek zorundasınız bir bel ağrısında. Özellikle de böbrek sistemimizin ve bağırsak sistemimizin bel ile çok yakından alakası vardır. Çünkü bir kalçayı dengede tutan psoas kasımız böbrek sistemiyle, onun yönetimiyle ilgili çok yakından alakalıdır. Veyahut da bağırsağımızın kökü, yelpazesi direkt bel omurlarına yapışmaktadır. İşte bu durumda da siz bağırsağın kalitesini göz ardı edersinizse bel omurlarının hareketi nedir? Kısıtlanmış olacaktır. Veyahut da bir başka çok önemli ilginç noktaya dikkatinizi çekeyim. Diyafragmamızın krusları dediğimiz bacakları L3 bazen de L2 seviyesindeki bel omurlarına yapışmaktadır. Yani sizin bir diyafragmadaki bir probleminiz nedir? Bel omurlarının hareketini engelleyeceği için sizin bir bilinçaltınızdaki problem, diyafragmanı kullanamayışınız neye sebebiyet verecektir? Bel problemine sebebiyet verecektir. O nedenle de bir, fiziksel aktivite elbette ki birinci şartımızdır. Bununla ilgili evet pratik bir kısım öneri ve başvuruları size ayrıca çekip videolarda paylaşacağız. İkincisi, özellikle iç organlarımızın, visceral yapımızın değerlendirilmesi ve bununla ilgili bir kısım problemlerin ortaya konması, evet bir visceral osteopatinin önemli bir konusudur ve bu konuda gerçekten de değerlendirildikten sonra belinize yansıyan bir iç organ problemiyle karşı karşıya mıyız? Yoksa mekanik yapınız iç organlara yansıyaraktan kaslarınızın, bağlarınızın veyahut da kemiklerinizin kalitesini mi bozmaktadır? Ve bu kronikleşmiş halden dolayı 10-15 yıl devam eden bir bel ağrısıyla karşı karşıya kalabiliriz. Onun için iç organlarınız ve bilinç durumunuz çok bu işle yakından alakalıdır. Çünkü sizin bilinçaltınızdaki bir probleminiz, atalarımızın tabir ettiği gibi adamın dizinin bağını da çözmüşler, Belini de bükmüşler, boynunu da bükmüşler. Yani belinizi büken atalarımızın tabir ettiği gibi bilinçaltınızdaki bir gerginlik belinize ne yapacaktır? Paravertebral kaslardaki spazmlara sebebiyet vererekten bel omurlarının hareketini engelleyerek orada ağrıların müzmin hale gelmesine neden olacaktır. Bunları göz ardı etmezsinizse o zaman kesinlikle çözümü kolay bir durumdur bu işlerimiz.